Günaydın. Sonunda karantinam bitti. Şu anda hazırlanıyorum çıkmak için, apartıma geçeceğim. Dedim ki bunu böyle bir vlog gibi çekeyim. Hem size de apartı göstereyim. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım, saçımı tarayacağım ve çıkmaya hazırım. Şu an kendi tipime gülüyorum. Ama hava çok soğuk. Şu anda emlakçım gelip bana anahtar verip kontrat imzalatacak. Onu bekliyorum. Ama çok üşüdüm. Hava çok soğuk ve ben 20 dakikadır böyle bekliyorum. Evet, Litvanya'daki geri kalan zamanımı geçireceğim eve geldim. İlk izlenimim çok iyiydi. Çünkü kapıda birisiyle tanıştım. Bu evde kalan, başka odada kalan ve çok tatlı birisiydi. Böyle çok güler yüzlüydü. Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım falan dedi. Böyle şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi size odamı göstereceğim ve yerleşeceğim. Ardından da market alışverişi yapmaya gideceğiz. Şimdi size odamın bir dağınık halini, bir de toplanmış halini göstereceğim. Şu cama bayıldım, böyle büyük camları çok seviyorum ve şuraya ben kesin minder falan koyup oturup kitap okurum. Önünde böyle beyaz bir masa var. Bunlar böyle dağınık, onları görmeyin. Bir tane şöyle tek dolap, tek kapaklı dolap var. Bir tane de çift kapaklı dolap var. Şurası kapı. Ve böyle bir yatağım var. Emlakçı böyle bir çarşaf gibi bir şey verdi, hani yatağın üstüne sereyim diye. Ama ben Ikea'dan da alacağım zaten. Şimdilik de bunu sereyim diyorum. Yatağımın örtüsünü böyle serdim. Şimdi valizlerimi tamamen masaya ve yatağa boşaltıp şuraya almak istiyorum. Çünkü yerleri yeterince kirlettim. Daha fazla kirlenmesin. Ondan sonra da yerleri sileceğim zaten. Bu çantayı iyi ki getirmişim. Çünkü 2 haftalık, 3 haftalık market alışverişi yapacağım bugün yüksek ihtimalle. Ve hani bu çantayı market poşeti olarak kullanmayı düşünüyorum. Şimdi bir karar aldım. Valizlerimi şuraya koydum, yerleri sildim ve sonunda terliklerimi giydim. <laughs> Çok mutluyum şu anda. Bu dolaba mutfak eşyalarımı, yani işte tavamı, tenceremi vesaire ve işte böyle bakım ürünlerimi falan koymayı düşünüyorum. Bayağı da büyük bir dolap. Bu iki kapaklı olana da normal kıyafetlerimi yerleştireceğim ama bunda bir tane raf var. Yani yüksek ihtimal şunun birkaç rafında yine kıyafet için kullanırım gibi görünüyor. Artık başlayalım, bitirelim ve dinleneyim. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. Buraya böyle kitaplarımı yerleştirdim. Okuma kitaplarımı, defterlerimi falan. Normal burada masamı sildim. Şu çöp, ıslak mendil çöpleri falan var içinde. Valizlerimi boşalttım, buraya koydum. Üstüne de her zaman giydiğim montumu koydum ve botum da burada çünkü bunu bir yere <laughs> koyamıyorum. Bu böyle kaldı yani.
Burada üst boş. Buraya yemek koyacağım. Burada da birkaç tane atıştırmalık ve peçete, ıslak mendil falan var. <laughs> Burası çok dağıldı. Burayı tekrar toplamayı düşünüyorum. Burada işte bakım malzemeleri falan var. Burada da böyle ihtiyacım olan bazı şeyler, gözlük, diş fırçası, diş macunu, işte elektrikli eşyalarım vesaire var. Altta da çoraplarım falan var. Bu dolapta da yukarıya kazaklarımı, işte pantolonlarımı, elbiselerimi, eteklerimi falan koydum. Bunu <laughs> nereye koyacağım bilemedim. Dedim ki asayım bari. Arkada önlüğüm var, ceketim var, şapkalarım var. Ondan sonra altta da böyle bazı kıyafetlerim ve şu anda kullanmama gerek olmayan şeyler var. Odamın son hali bu şekilde. Birazdan hazırlanıp da markete gitmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok acıktım. Arkadaşlarımla sözleştik hep beraber böyle gidip de bir alışveriş yapalım diye. Bayağı büyük bir alışveriş <laughs> yapacağım yani o spor çantasıyla gideceğim alışverişe gerçekten. Çünkü 2 haftalık, 3 haftalık bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Liste hazırlayacağım şimdi. <laughs> Arkasından gideceğiz. Odamda ciddi ısıtma problemi var. Merkezi ısıtma sistemi kullanılıyormuş ve ben gelmeden önce camımı açmışlar. Odam havalansın <laughs> diye. Ama camı açtıklarında bütün odam tabii böyle buz gibi olmuş ve ısınması biraz zaman alıyormuş. Yapabilecek hiçbir şeyleri de yokmuş. 2 saattir <laughs> içeride odamda montla böyle oturuyordum. Arkadaşlarımı bekliyordum. Şimdi şükürler olsun ki markete gidiyorum. En azından market ve otobüs sıcaktır diye düşünüyorum. Öyle umuyorum. Otobüs durağına geldiğimde fark ettim ki Isaac kartımı evde unutmuşum. Ama şu an almaktan vazgeçtim. Sonuçta Isaac kartsız da binebiliyorum. Bu çok güzel. <laughs> Mutluluktan ağlayacağım şimdi. Diğer tarafı da göstereyim dedim. Bu taraf böyle. Of, ben böyle koşturup atlamak falan istiyorum şu anda. Bu taraf da böyle. Bu arada nereye geleceğimizden bahsetmemiştim size. Maxima'ya geldim. Akropolis'in içindeki olan. Buradaki en ucuz marketin Maxima olduğu söyleniyor.
Sola dönün.